Merhaba değerli işletme sahipleri, değerli satış yöneticileri ve satış profesyonelleri. Evet, satışta yapılan yirmi ölümcül hatanın son beşine geldik. Bugün yirmi ölümcül hata serisi paylaşımımı tamamlamış oluyorum. Gene notlarınızı almanızı bekliyorum. İlk on beş hatada kendinizi nasıl buldunuz? Hangi notlarını aldınız? Ee, çok çok kıymetli. Hatta bana da yazabilirsiniz. Ee, şu şu hataları tespit ettim diye. Ee, bunları tespit ettiğinizi görmekten de e, çok mutlu olurum. Şimdi bizim on altıncı hatamız ne? Ee, satışçıların yaptığı yirmi ölümcül hatada e, teknolojiyi kullanmamak. Şimdi teknoloji e, aslında e, bizim işimizi e, daha verimli e, ve e, daha hızlı yapmamızı sağlayan e, çok önemli bir araç. E, burada C R M sisteminiz olabilir, Zoom olabilir, işte e, bir takım e, kayıt sistemleri olabilir, e, videolar, e, aslında birçok aracımız var işimizi kolaylaştırmak için. Ancak gene en çok karşılaştığım zorluklardan bir tanesini söyleyeyim. Selda Hanım, bizim satış ekibimize kayıt girdiremiyoruz. Ee, ziyaret sonrasında notlarını aldıramıyoruz. Ya C R M yatırımımızı yaptık ama kullandıramıyoruz <laughs> gibi e, aslında yakınmaları oldukça e, sık duyuyorum. E, aslında bunlar e, işinizi takip etmenizi ve daha iyi yapmanızı sağlayacak araçlar. E, dolayısıyla e, lütfen e, C R M sistemlerini etkin kullanın. E, satış görüşmelerinizi kalitesini arttırmak için e, kullanacağınız en e, önemli etkili araçlardan bir tanesi kayıt almak. Telefonda yaptığınız görüşmeyi ya da yaptığınız bir video görüşmesini e, ya da işte birebir görüşmenin kaydını alıp sonrasında kendinizi dinlediğinizde ne gibi bu yirmi hatadan hangilerini yaptığınızı anlıyorsunuz, geliştiriyorsunuz. İşte <clears throat> satış süreci içerisinde bir takım e-booklar oluşturmak, bunları makaleleri paylaşmak gibi aslında teknolojiyi lütfen çok iyi kullanın. Evet, on yedinci hataya geldik. Zaman yönetiminde sıkıntı yaşamak.
Zaman yönetimi ne iyi yapmamak. Şimdi bir satışçının zamanı çok kıymetli, değil mi? E, dolayısıyla ayağa takılan en büyük sıkıntının zaman yönetimi problemi olduğunu söyleyebilirim satışçılarda. E, gerçekten hani sabahtan akşama kadar olan zamanınızı hedeflerinize ulaşmak için nasıl kullanıyorsunuz? Yoksa önünüze gelen e, işte e, bir takım fırsatlara vesaireye e, cevap veriyorsunuz ve gün mü bitiyor? E, burada lütfen zaman bloklarınızı oluşturun kendinize. İşte sabahtan hangi saatler arası aramalarınızı yapacaksınız? Öğlen e, hangi saatler arası e, maillere geri döneceksiniz? Ziyaretleri ne zaman yapacaksınız? E, teklifleri e, ne zaman göndereceksiniz? Bu teklifler için iç hazırlığınızı ne zaman yapacaksınız? Zaman blokları halinde e, gününüzü planlamanız e, çok çok kritik. Peki e, on sekizinci hata ne? Referans istememek. Satışın tüm sürecinde referans isteyebilirsiniz. Başlangıcında, ortasında, e, eğer e, zaten müşteri olduysa, e, satışı kapattıysanız, kapattığınızda, kapatamadıysanız ve gerçekten e, o müşteri adayının sizin için doğru bir aday olmadığını sonda anladıysanız burada bile referans isteyebilirsiniz. Referans e, çok çok önemli e, stratejilerden bir tanesi. Peki geldik e, on dokuzuncu hatamız ne? Mevcut müşterileri unutmak. Şimdi yeni satış yaptığımız kadar tekrarlı satış ve ek satış fırsatımız da var. Ve buradaki en önemli kaynağımız mevcut müşterilerimiz. Dolayısıyla onlarla da iletişimi istikrarlı ve sürekli tutmak, yeni satışlar için, referanslar için, tekrarlı satış için çok çok kıymetli ve önemli. Peki yirminci hata ne? yirminci hata ise takip etmemek. Şimdi takipsizlik en önemli satışçı hastalığı <laughs> diyebilirim. Ee, şöyle bir gerçek var. Ee, satışta sattığınız ürün ve hizmetin değeri arttırdı, arttıkça, yani yatırım bedeli arttıkça takip sayısının da artması gerekiyor. Ee, bir satışın kapanması için on yedi kere dokunmanız gerekebilir. Onu söyleyebilirim. Yani biz deriz ki yedi ile on üç arasında kapanır. Bazen on yedi kere <laughs> dokunmanız gerekiyor. Diyeceksiniz ki bu nasıl olacak? Yani buradaki dokunma sürecini lütfen, işte onun için süreçlerinizi doğru dizayn edin, tasarlayın diyorum. Burada telefon görüşmeleriniz, gönderdiğiniz e-mailler, bir sosyal medyada yaptıkları bir paylaşıma yaptığınız bir yorum, bunların hepsi dokunma süreci. Dolayısıyla takip çok önemli. Takipsizlik satışı kaybettirir, kesinlikle kaybettirir. Dolayısıyla takip konusunu tekrardan bir gözden geçirin. Dönmediğiniz teklifler ya da işte sonuçlanmamış satışlar varsa bu aslında takip sürecinin doğru bir şekilde yönetilmediğini gösteriyor. Evet, değerli işletme sahipleri, satış yöneticileri, satış profesyonelleri, yirmi tane hatayı tamamladık. Şimdi bunun sonunda ben bu hatayı yapıyorum, benim ekibim bu hatayı yapıyor diyorsanız işte bunlar gelişim fırsatı ve bunların üzerinde çalışarak bu hatanın ortadan kaldırılmasını sağlamak gerekiyor. Burada iki tane önemli konu var. Bir tanesi süreçlerde iyileştirme, işte bilgi eksikliğini tamamlama gibi teknik konular. Diğer konularsa davranışsal konular. Davranışların değişmesi de gerekiyor. Dolayısıyla bu da bir süreç, üzerinde durmanız gereken, izlemeniz gereken bir süreç. Bununla ilgili aslında paylaşmak istediğim bir fırsat da var. Biz tüm dünyada biliyorsunuz işletme koçluğu yapıyoruz ve firmalara yardımcı oluyoruz. Satış tüm dünya için çok önemli konulardan bir tanesi ve sürekli ve sürdürülebilir üzerinde durulması gereken bir konu. Bu yüzden de on iki haftalık bir satış koçluğu masterclass programı tasarladık. Globalde de uyguluyoruz, Türkiye'de de uyguluyoruz. Bu bahsettiğim hataları ortadan kaldırmak ve davranış biçimini değiştirmek için odaklandığımız on iki haftalık bir programımız var. İsterseniz buna da katılmak isteyebilirsiniz, katılabilirsiniz. Kendiniz katılabilirsiniz, ekibinizi dahil edebilirsiniz. Burada koçlukla da desteklediğimiz, davranış biçimlerini de değiştirmeyi hedeflediğimiz, eğitim ve bilgileri de verdiğimiz son derece odaklı bir program. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz ya da bu tip sürekli olan, yani yaklaşık da on iki hafta üç ay sürüyor. üç aylık bir programa da dahil olabilirsiniz. Yeter ki aksiyon alın, yeter ki gelişim adımlarını atmaya karar verin ve atın.
Değerli katılımcılar, izleyiciler, eğer bu videoyu ve bu, bu video serisini faydalı buluyorsanız öncelikle ekiplerinizle, daha sonra da çevrenizdeki iş insanlarıyla paylaşmanızı bekliyorum. Sorularınız varsa bana ulaşabilirsiniz. Aksiyon planlarınızı da gönderirseniz çok mutlu olurum. Geri bildirim de sağlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.